Channel switched.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Klan alım var mı?
Aleykümselam.
Klan alım var mı beyler?
Var var.
Kime başvurabiliriz burada?
Kime başvurabilirsin? Cihangir'i olabilir. Kim görüşecek?
Abi benim ismim Bahadır da. Ya uzun zamandır klan arıyorum. Bulamadım oyunda gerçekten. Böyle bir sıkıntı yaşamak istemiyorum. Tamamen bana yardımcı olabilecek PvE'de. PvP'de de destek çıkabilecek bir klan arıyorum abi. Yardımcı olursanız sevinirim.
Yaşın kaç?
Bir dakika ben arayayım, bir telefon edeyim gelsin.
Tabii.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Kaç yaşındasın Bahadır?
15 yaşındayım abi. TEOG'dan falan yeni çıktık ama yani öyle oyuna vakit ayırabiliyoruz.
Hayırlısı olsun. İnşallah güzel bir montaj.
KD falan ne durumda?
Eyvallah sağ olasın. KD 0.9 abi. Sıkıntı olmazsa eğer.
Günde kaç saat oynayabiliyorsun?
Günde annem izin vermiyor aslında da 45 dakika falan.
Yani iyi. TS kullanıyorsun değil mi? TS şart çünkü.
Evet abi, sık sık TS kullanırım.
Tamam.
Bak bu aşağıda şey yazıyor. C. Boz yazıyor. Gördün mü bizim altta?
Gördüm abi, misafir odası mı?
He, misafir odasında. O şu anda müsait değil. Aradım, telefonu kapalı.
Evet abi.
Sen onu takip et. O online olduğunda onunla konuş, tamam mı?
Tamam abi, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Direkt o sana çözüm olur.
Eyvallah sağ olasın abi. Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz. Sağ olasın. Hadi bay.
Görüşürüz.
Channel switched.